Herkese merhaba. Yepyeni bir Switch iki videosuyla karşınızdayım. Switch mi, Switch iki mi? Hangisini almalıyım? Hangisi bana daha uygun? Ya da Switch bir sahibiysem Switch iki almalı mıyım gibi soruları bugün yanıtlayacağız. Biliyorsunuz detaylı bir Switch iki inceleme videosu yapmıştık. Switch iki ile ilgili tüm bilgilere o videodan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda o videonun yorumlarına gelen soruları da yanıtlamış olacağız. Ama şimdi sıra Switch ile Switch iki arasındaki farklara, artılara, eksilere, avantajlarına ve dezavantajlarına geldi. Tabii ki fiziksel ve teknik özelliklerini de karşılaştıracağız. Video sonunda kafanıza hiçbir soru kalmamasını ve en doğru seçimi yapacağınız kanaatindeyim arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçiyorum. Geçmeden sizden rica ediyorum. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve değerli yorumlarınızı ekleyerek, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndererek bana destek olabilirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Hadi bakalım, Razer'la videomuz başlıyor. İlk çıkan Switch modeli artık çok eski kaldı. Revize olmuş güncel model Switch O L E D ile karşılaştırmamız daha adil olacaktır. Switch'in bir de Lite modeli var biliyorsunuz. Konsolu T V'ye bağlamayacaksınız ya da Game Boy gibi elde oynayacaksanız Lite modeli alınır. Orası ayrı ama Switch hem elde hem de T V karşısında oynarım diyorsanız önereceğim model kesinlikle O L E D. Öncelikle fiyatlardan konuşalım. Switch O L E D yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz, bu bir lirayı niye saymıyorlarsa artık yirmi beş bin lira ama indirimi yakalarsak yirmi iki bine kadar bulunabiliyor. Switch iki standart paketi ise otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yani kırk bin lira. Bir de Mario Kart Bundle paketi falan alırsanız kırk üç bin T L geliyor. on sekiz bin lira ciddi bir fiyat farkı, neredeyse yarı fiyatı. Bununla birlikte Switch ikinin de piyasaya girmesiyle birlikte Switch O L E D'lerin de ikinci el pazarı daha da düşüyor. Daha da uygun fiyata bulunabiliyor. Fiziksel özelliklerine gelirsek arkadaşlar, şöyle elime aldığımda, tarttığımda Switch iki çok daha ağır tabii ki. Tam beş yüz otuz dört gram. Yarım kilodan biraz fazla. Switch bir ise daha hafif. dört yüz yirmi gram ağırlığında. İlk bakışta tasarım olarak birbirlerine çok benziyorlar. Yuvarlak köşeli hatları ve tuş takımları neredeyse aynı. Ama Switch birde sadece bir tane U S B varken Switch ikide hem üstte, üst tarafta hem de altında toplam iki tane U S B Type-C var. Buralara ekstra aksesuarlar bağlanabiliyor. Ayrıca Switch birin üstten baktığımızda Switch ikinin daha geniş egzoz çıkışları olduğunu görebiliyoruz. Arkasını çevirdiğimizde ise her ikisinin de ayarlanabilir ayaklığı var arkadaşlar. Yani masa üstünde her ikisini de rahatlıkla kullanabiliyoruz. Joy-Con'lar ilk konsolda olduğu gibi her biri birer bağımsız kontrolcü. Bununla birlikte artık side tuşlar yani yan tuşlar, S L ve R R tuşları daha büyük. Görüyorsunuz bakın. Neredeyse iki kat daha büyük. Bununla birlikte tetik tuşları da daha iri ve daha ergonomik. Şöyle elime aldığımda bu oyuncak gibi geliyor ama bu eli dolduruyor. Bu güzel. Bayağı kalın. Farkı görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Şöyle yan yana karşılaştığımızda Switch ikinin analog kolu da daha büyük. Zaten Joy-Con'un kendisi de daha büyük. İlk Switch'te ve O L E D'de bu Joy-Con'lar kızaklı bir sistemle oturuyor. Ama arkadaşlar bu kızaklı sistemde boşluk var. Takır tukur arada boşluk var ve sallanıyor. Ama Switch ikide Joy-Con ikiler artık manyetik olarak çok kolay bir şekilde ayrılıyor ve birleşiyor. Ayrıca arada boşluk yok. Ne ses yapıyor ne de oynama yapıyor. Bu yönden gayet güzel, stabil olmuş. Ama bu yeni Joy-Con'ların asıl olayı çıkardığımızda şu minik aparatı takıyoruz.
Ve Joy-Con artık mouse. Joy-Con'unuzu P C'de olduğu gibi mouse olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca uyumlu oyunlarda da, mouse destekli oyunlarda da kullanılabiliyor. Switch ikide ekstra sağ kola C adlı bir düğme eklenmiş. Bu tuş Game Chat denen menü açılıyor. Bu PlayStation ve Xbox'tan bildiğimiz arkadaşlar arası chatleşme sistemi. Aynı ya da farklı oyunlarda olsanız da ses ve görüntü paylaşmanızı sağlıyor. Görüntünüzü aktarmak için ekstra bir Switch iki kamerası satın almanız gerekiyor. Ama bu zamanlar chatleşirken kamera kullanan var mı bilemiyorum. Ben şahsen kullanmam. Gösterilen teknik videolarda da iyi bir performans verdiğini söyleyemem. Zaten bu videodan sonrasında yapacağımız Switch iki aksesuarları videosunda da buna da yakından bakacağız. Switch birdeki gibi analog kol kullanmaya devam eden Switch iki, drift yapmayan yeni nesil Hall Effect kollara sahip değil ve hala analog kolların drift yaptığı konusunda söylentiler var. Bu yeni konsolda drift yapmayan Hall Effect kolları beklerdim. Ana gövdelerine baktığımızda Switch OLED, Switch ikiden daha küçük bir ekrana sahip. Aynı gövde kalınlıklarına sahip olsalar da Switch ikinin ekranı çok daha büyük. Switch'te altı nokta iki inçlik ekran boyutu Switch OLED'de yedi inçe çıkmıştı. Switch ikide ise bu ekran boyutu yedi nokta dokuz inç. Switch ve Switch OLED'deki yedi yüz yirmi p H D ekran çözünürlüğü Switch iki ile Full H D'ye yani bin seksen p'ye yükselmiş durumda. Bu ekran yüz yirmi hertz, H D R on ve V R R desteğiyle akıcı görüntüler sunuyor. Switch OLED'in renkleri ve siyahları gerçekten çok doğal duruyor ama yine de Switch ikinin L C D ekranı harika görünüyor. Switch OLED ile birlikte otuz iki gigabayttan altmış dört gigabayta yükselen hafıza yeni konsolda iki yüz elli altı gigabaytla daha hızlı ve daha yüksek bir kapasiteye sahip. Oyunların boyutlarına bakacak olursak bu başlangıç için gayet yeterli bir boyut. Fazladan yere ihtiyacımız olursa hafızayı microSD Express kartıyla genişletebiliriz. Bu Switch birde kullandığımız klasik S D kartlardan değil, S D Card Express olacak. Neredeyse aynı görünüyorlar ama kartların içleri ve performansları farklı. Lütfen dikkatli olalım çünkü biri bir diğer konsolda çalışmıyor. Switch ikiye kart almak isteyen arkadaşlar yanlışlıkla standart S D kart almayın. Pil ömrüne gelecek olursak her iki konsolda ortalama üç saatte şarj oluyor. Switch iki ortalama iki ile altı buçuk saat pil ömrü sunarken Switch bir ise dört buçuk ile dokuz saat arasında pil ömrü sunuyor. Şimdi Switch iki oyunlarının daha yüksek grafikleri olduğundan dolayı bu şekilde bir sonuç çıktığını düşünebilirsiniz ama aynı Switch bir oyunlarında dahi OLED'den daha fazla pil harcayabiliyor. Adaptörlerine baktığımızda Switch birin adaptörü daha büyük, Switch iki ise daha kompakt ve daha yuvarlatılmış hatlara sahip. Ayrıca Type-C kablosu takıp çıkarılabiliyor. Switch birde bu kablo sabit. Konsol hem elde hem de T V karşısında oynanabiliyor. İşte burada konumuz dock sisteme geliyor. Switch ikinin doku biraz daha büyük gibi görünse de kalınlıkları aynı. Şekil olarak da Switch iki biraz daha yuvarlatılmış bir kasaya sahip. Yeni Switch iki bağlantı dokuyla T V'de dört K H D R destekli görüntü alabiliyoruz. Bu arada sistem bin dört yüz kırk p bin seksen p ayarlarda yüz yirmi hertz desteği veriyor. Bu eskiden bin seksen p altmış hertz T V çıkışına sahipti. Bu yeni istasyon içerisinde bir de sistemi serin tutan bir soğutucu fan bulunuyor. Bu sayede sistem uzun saatler stabil çalışabiliyor. Hadi biraz da Nintendo Shop arayüzüne bakalım. Arayüze geldiğimizde arkadaşlar verdiğim komutlara tepki veriyor Switch iki. Zaten olması gereken de bu. İçeri girdiğimizde oyunlarını gezebiliyoruz. Şimdi aynı dolanmayı Switch birde yaptığımızda bakın arkadaşlar aşağı gelmiyor. Görüyor musunuz? Aşağı gitmiyor. Yukarı çıkmıyor.
Yani bu Switch bir ile Switch O L E D'in ve standart Switch'in en büyük sorunu. Bakın kilitlendi. Her bastığımda bir satır atlaması lazım ama ne yazık ki atlamıyor. Gerçekten Nintendo Switch'in en büyük zayıf noktalarından bir tanesi. Ama Switch ikide oyunları çok rahat şekilde gezebiliyorsunuz. Burada sistem arayüzünün hızıyla Switch iki kesinlikle önde. Fiziksel oyunlarını karşılaştıracak olursak kutuları aynı boyda. Kalınlıkları ise evet aynı kalınlıkta. Ama kutuların renkleri farklı. Switch birin şeffaf beyaz bir kutusu var. Hemen Switch ikiye bakalım. Onunkisi ise kırmızı, şeffaf kırmızı. Oyunlara yan yana baktığımızda aynı boydalar ve aynı kalınlıktalar. Ama tadları aynı. Hatırlarsanız inceleme videomda çocuklara caydırıcı olması açısından oyunların çok acı bir tada sahip olduğunu söylemiştim. Ve hatta test etmiştim. Ve gerçekten çok acıydı. Sonradan Switch bir oyunun tadına bakmıştım ve ikisi de aynı tatta. Yani zehir gibi acı. Bu arada Switch iki de geriye uyumluluk sayesinde Switch bir oyunlarını destekliyor. Yani Switch bir oyunları Switch ikide çalışıyor. Ama herhangi bir Switch iki oyunu Switch birde çalışmıyor. Switch iki oyunları ile ilgili bilmenizi istediğim bir diğer şey ise bazı oyunların Switch kartuşlarının içinin boş olması, bazılarının dolu olması arkadaşlar. Diyelim ki Mario Kart oyunu yirmi beş gigabayt yere sahip. Street Fighter gibi oyunlarda ya da bazı oyunlarda arkadaşlar bu kartlar boş oluyor. Yani siz konsola taktığınızda oyun internet üzerinden indirmeye başlıyor. Oyunu internet üzerinden hafızasına indirse de oyunu çalıştırmak için bu karta ihtiyacınız var. Aynı P C C D ROM'lardan dijital döneme geçişteki bir durum söz konusu aslında. O zaman da teknoloji marketlere giderdik arkadaşlar. C D ROM olarak oyunu alırdık, bilgisayara koyardık ve oyunu indirmeye başlardı internet üzerinden. Ama aslında oyun tamamen dijital olarak alınmış oluyordu. Ama oyunu çalıştırmak için de C D ROM'a oyunu koymamız gerekiyordu. Yani biz kendimizi C D aldık sanıyorduk ama aslında C D almıyorduk. Teknik özelliklerine gelecek olursak Switch O L E D Nvidia Tegra X bir işlemci kullanırken Switch iki özel yapım Nvidia Tegra T iki yüz otuz dokuz işlemciye sahip. dört gigabayt L P D D D R dört X RAM'ler Switch ikide on iki gigabayt L P D D R beş X RAM'lere yükselmiş durumda. Wi-Fi beş ve Bluetooth dört nokta bir bağlantısı kullanan Switch O L E D, Switch ikide yerini Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta ikiye bırakıyor. Switch ikinin bu güçlü mimarisi sayesinde artık konsolda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ve Street Fighter altı gibi devasa bütçeli sistem zorlayan oyunları da oynamak mümkün. Hadi o zaman biraz da Switch ikinin oyun performansını görelim. İlk oyun olarak büyük bütçeli ve sistem zorlayan Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ile başlıyoruz. Taşınabilir bir konsol olarak şu anda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi avuçlarımızda. Şöyle bir gidelim. Oyunun akıcılığını görelim. Vallahi oyun gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk çıktığında bayağı bir sistem sorunları çıkarmıştı bu oyun. Ama şu anda çok güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde oynanıyor. Evet, şaka gibi arkadaşlar vallahi Cyberpunk'ı Switch'te oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Arabamız Porsche. Harika bir Porsche'miz var. Vallahi çok da güzel, hoş duruyor arkadaşlar oyun. Gerçekten güzel duruyor. Özellikle bu oyunun en dikkat çeken yanlarından bir tanesi arkadaşlar mouse kullanılması. Yani oyunda mouse olarak Joy-Con ikileri kullanabiliyoruz. Hemen deneyelim. Şu anda Joy-Con mouse modunda ve kafamı sağa sola <laughs> sallıyorum. Hemen nişan alalım. Hatta bir deneyelim. Ateş etmeyi deneyelim. El bombası.
Ve bayağı arkadaşlar ciddi ciddi mouse gibi kullanılıyor. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Gel bakayım buraya. Gel kaçma. <laughs> Evet arkadaşlar, bayağı bildiğiniz mouse gibi oynanıyor. Evet, Cyberpunk hem mouse moduyla hem de klasik modda çok rahat ve akıcı bir şekilde oynanıyor arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz Street Fighter altı. Street Fighter'da Switch iki için çıkmış oyunlardan bir tanesi. Bakalım performansı nasıl? Şu an için çok güzel görünüyor. Oyunu arkadaşlar PlayStation beşte de oynadığım için farkları daha iyi anlayabileceğim. Ama şu anda fark yok diyebilirim. Çok güzel görünüyor. Tabii ki bunun ekranın küçük olmasının avantajları var. bin seksen p'de ekran küçük olduğu için minik pikselleri ya da farklılıkları göremiyoruz. Hmm. Oo, işte böyle yamurttular. <laughs> İşte bu. Switch ikide Street Fighter altı çok akıcı, çok güzel, harika renklere sahip ve keskin grafiklerde çalışıyor. Evet arkadaşlar, inceleme videomda da göstermiştim ama Fast Fusion yeni nesil için, yani Switch iki için gösterilecek en iyi oyunlardan bir tanesi. İnanılmaz hızlı ve akıcı çalışıyor. Hemen göstermek istiyorum bunu kısaca. Oyun PlayStation birdeki Wipeout oyunu vardı. Wipeout oyununa çok benziyor. Şuna bakar mısınız ya? Yani şu performans, yani bir şey diyemiyorsunuz artık. Oyun artık akıyor mu deriz, uçuyor mu deriz, kaçıyor mu deriz. Yalnız yani ciddi anlamda performansı harika. Grafikler jilet gibi, zaten biliyorsunuz ekran yüz yirmi hertz. Tabii ki bin seksen p ama küçük ekranda, yani elde oynama modundayken harika görünüyor. Ve harika çalışıyor. İnceleme videomda performansını çok beğendiğim Zelda ile birlikteyiz arkadaşlar. Hemen şu anda Switch ikideyim ve arka plana bakarsanız oyun çok akıcı bir şekilde kamerayı çevirdiğimde kare sayısının çok akıcı olduğunu, hertz'in çok yüksek olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ama Switch bire geçtiğimizde, Switch O L E D'e geçtiğimizde ne yazık ki düşük kare sayısı var. Arka uzak planlara bakarsanız kare sayısının ne kadar düşük frame atladığını görebilirsiniz, şahit olabilirsiniz. Switch iki için güncelleme almış oyunlar arasında en güzel görünen ve en güzel çalışan performans gösteren oyunlardan bir tanesi kesinlikle Zelda. Sonuca gelirsek, öncelikle ülkemiz şartlarında kırk bin T L'lik fiyatıyla fiyat performans bir konsol değil. Ayrıca Switch ikiye çıkmış çok fazla özel oyuna da sahip değil. Peki ya elinizde Switch bir konsolu varsa o zaman ne yapmalısınız? İşte bunun cevabı biraz da ne oynadığınıza bağlı. Mevcut oyunları oynamak için elinizdeki Switch'i değiştirmenize gerek yok. Ama yine de şunu unutmamak lazım ki Switch iki yükseltmesi gelmemiş Switch bir oyunları dahi daha iyi performanslı çalışıyor. Sayısı birkaç adet geçmemiş özel oyunları oynayacaksınız ya da ilk kez bir Switch konsolu alacaksanız O zaman Switch iki almayı düşünebilirsiniz. Tabii ki bu sizin kararınız, saygı duyarım. Ama televizyona bağlayarak Cyberpunk gibi dev bütçeli oyunlar oynayacaksınız, bence PlayStation beş alın. Hatta bu paraya PlayStation beş Pro bile alınır. En azından oyunun hakkını vererek oynarsınız. bir iki seneye kadar Switch ikiye özel çok fazla oyun gelmiş olur. O zaman düşünülebilir. Ya da mevcutta Zelda hastası olan birisi belki düşünebilir ama piyasada onlarca R P G oyun varken, rol yapma oyunları varken sadece birkaç oyun için şu an için alınmaz diye düşünüyorum. Elinizde Switch ya da Switch Oled varsa aceleye gerek yok derim. Konsol seçiminizi beklentiniz ve ihtiyacınıza göre yapmanız gerekiyor. Switch ikide dört K altmış hertz alsanız da Switch iki hiçbir zaman bir PlayStation beş ya da Xbox Series X olamayacak. Çünkü konumu o seviyede değil. Mobil olarak elde oynamak istiyorsanız tabii ki sonuna kadar hakkını veriyor. Ama bir önceki Switch'e göre pili kesinlikle daha hızlı bitiyor, bu aklınızda olsun. Neredeyse yarı fiyatına birkaç oyun haricinde hemen her oyunu her iki konsolda oynayabiliyorsunuz. Ben Switch birden yoluma devam ederdim. En azından şimdilik bu paralar verilmez. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, istekleriniz olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndermeyi unutmayın. İnanın gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.